Savunmada atılan adımlarla ve ortaya konulan ürünlerle sıkça adını dünyaya duyuran Türkiye, sürpriz bir hamle daha gerçekleştirdi. Türkiye, 32 yıldır tarafı olduğu bir uluslararası anlaşmadan çekildi. Atılan adım sonrası Türkiye artık konvansiyonel silah kategorisindeki 5 silahtan ne kadar ürettiğini ve elinde bulundurduğunu kimseyle paylaşmayacak. Savunmadaki Türkler programı bu hafta askıya alınan AKKA'yı gündemine aldı. Son yıllarda savunma sanayindeki atılımla dikkat çeken Türkiye, 19 Kasım 1990'da Fransa'nın başkenti Paris'te imzalanan ve 1 Temmuz 1992'de yürürlüğe giren Avrupa'da Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Anlaşması AKKA'yı askıya aldı. NATO ve Varşova Paktı arasında imzalanan anlaşma, zırhlı muharebe araçları, muharebe tankları, savaş uçakları, toplar ve saldırı helikopterlerini içeren toplam 5 konvansiyonel silah kategorisini kapsıyordu. Atlantik kıyılarından Sovyetlerin Ural Dağları'na kadar uzanan anlaşma, taraf devletlerin söz konusu silahlarını sınırlandırmasını, gerekirse sayıca indirmesini içeriyordu. AKKA'nın askıya alınmasına yönelik Cumhurbaşkanı kararı da geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlandı. Kararda, antlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti ile antlaşmanın tarafı diğer devletler arasında 8 Nisan 2024 tarihinden itibaren uygulanmasının durdurulmasına, 9 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 3. maddesi gereğince karar verilmiştir denildi. Türkiye dilediği takdirde bu antlaşmaya geri katılma imkanına sahip. Öte yandan savunma sanayideki başarısı dünyanın ilgisini Türkiye'ye çekmeye devam ediyor. Son yıllarda elde edilen bu başarı ihracat verilerine de yansıdı. 2023 yılında 5,5 milyar dolarlık savunma sanayi ürünü satışı yapan Türkiye, 185 ayrı ülkeye 230 çeşit ürün sattı. Aynı stratejiyi 2024 yılında da sergilemek isteyen Türkiye, yılın ilk iki ayında 633 milyon dolarlık savunma sanayi ihracatı yaptı. Bu satışlarda Avrupa, Afrika ve Asya kıtası ülkeleri başı çekiyor. İnsansız hava aracında dünyanın sayılı üreticileri arasında bulunan Türkiye, ismini özellikle Ukrayna'ya satılan İHA'larla alanında duyurdu. TUSAŞ, STM, Havelsan ve Baykar gibi firmalar 50 ülke ile 770 İHA ihracatı sözleşmesi yaptı. Türkiye 2023'te İHA ihracatından ise 1,8 milyar dolar gelir elde etti. Türkiye'nin İHA ihracatında Nijerya, Burkina Faso, Cibuti gibi pek çok Afrika ülkesi ilk sıralarda bulunuyor. Havacılığın yanı sıra kara araçlarında da adından sıkça söz ettiren Türkiye, Zaha, Kirpi, Eren ve Pusat gibi kara araçlarıyla rakiplerine meydan okuyor. 2023 yılında 40 ülkeye yaklaşık 4500 adet taktik tekerlekli araç ihracatı yapan Türkiye, ihracatından 500 milyon dolar gelir elde etti.
Yakın zamanda TCG İstanbul, TCG Derya, TCG Arif Ekmekçi ve Marlin Sida gibi platformları envanterine katarak güçlenen Türk filosu, dost ve müttefik ülkelere de destek oluyor. Tank çıkarma gemisi, havuzlu çıkarma gemisi, karakol botları, hızlı müdahale botları ve lojistik destek gemisi gibi deniz platformlarından 10 ülkeye 140 adet ihracat yapıldı. İhracat ayağını geniş yelpazede tutan Türkiye, Uzak Doğu ve Afrika ülkelerine 8 adet Atak helikopteri ihraç etti. 2 ayrı ülkeye Hürkuş ihracatı, 11 ülkeye 1500 kamikaze drone ihracatı, 24 ülkeye yaklaşık 1200 adet silah kulesi satışı yaptı. 2023 yılını ihracat anlamında dolu geçiren Türkiye, dünyanın her yerine ürün gönderdi. Avrupa'da İngiltere, Fransa, Almanya, Polonya, İspanya, Belçika, Hollanda, Ukrayna, Azerbaycan gibi ülkelere ihracat yapıldı. Asya'da ise Pakistan, Hindistan, Bangladeş, Filipinler, Malezya, Katar ve BAE ürün satış başarısı gösterildi. Afrika'da ise ihracat potansiyeli yüksek olan Türkiye, Senegal, Tunus, Libya, Mali, Burkina Faso, Cibuti, Nijer, Çad, Tunus gibi ülkelere ürün ihraç etti. Savunma sanayinde en önemli üreticilerin başında gelen ABD ve Kanada'ya da Türkiye'den ürün ihracı gerçekleşti.